Kız olmaktan kadın olmaya, erkek olmaktan adam olmaya geçsek de oyuncaklarımız aynı. Hep birbirimizle didişir hale geliyoruz. Ama birbirimizden de vazgeçemiyoruz. Kadın erkek ilişkilerindeki en büyük problem şu. Biri diğerinden hoşlanıyor, aşık belki, diğeri de ondan hoşlanıyor. O da belki çok etkileniyor ama duygularını doğru şekilde birbirlerine iletemiyorlar. İletişim problemi var. Bir diyor ki ben senin için şunu şunu yaptım, sen bunu görmedin, beni çok kırdın, beni sevmediğini düşündüm. Diğeri diyor ki aslında ben onu benim için yaptığın hiç anlayamamıştım. Daha açık ve daha net konuşsaydın belki e, benim de sana karşı çok yoğun duygularım olduğunu fark ederdin diyor. Yani uzun lafın kısası en önemli sıkıntı iletişim problemi. Herkes iletişimi kurma şeklini ailede öğreniyor. Ee, psikoterapi alanında bir sürü ekol vardır. İnsanlar tedavi sisteminde, yani bir bireyi anlamaya çalışırken e, onu belli bir ekol sınırı içinde irdelerler ve anlamaya çalışırlar. Ben Freudian terapistim. Nedir bu? Her türlü davranış şeklimizi ve e, düşünce tarzımızı belirleyen etkilerin nedenlerini çocukluk dönemi, ilk beş yaş, aile ve geçmişte yaşanılan deneyim tecrübelerle özümseyip bulup bilinçaltı çalışmalarıyla birlikte çözümleyen bir terapi sistemi. Dolayısıyla anne ve baba evde iletişimi nasıl sağlıyorsa çocuk da bunu model alıyor. Yani anne kapris yapan, konuşmayan, naz eden bir anne ise kız çocuğu da diyor ki ben de seninle konuşmayacağım, benim annem de böyle yapmıştı diyor. Ya da erkek de diyor ki ya ben nazdan hiç hoşlanmam. Hani iletişim kuralım, ne gerek var ki, yani çocuk muyuz? Zaman çok kıymetli ve hani olabildiğince net bir şekilde birbirimize duygularımızı ifade edelim ki mutlu bir hayat akıp gitsin, zaman akıp gidiyor falan filan. Herkes biraz benim annem doğruyu biliyor, benim babam doğruyu biliyor derken kendi e, aşık olduğu ve birlikte olmak istediği kişiyle nasıl daha doğru iletişim kuracağını düşünmek yerine e, inatçı bir çocuksu tavırla, yetişkin olmayan tavırla dayatmalarda bulunuyor. Benim dediğim olacak falan filan diye. En önemli sıkıntılardan biri ailede öğrendiğimiz yanlış öğretileri ilişkiye e, botoslama bir şekilde e, sokmaya çalışmamız aslında. E, gereksiz. Yetişkin insan genelde şöyle yapar. Seni anlamaya çalışmak istiyorum. Yani sen daha farklı bir aileden geliyorsun. Annen, baban ya da hani anneni erken yaşta kaybettin. Belki kadına nasıl davranılması gerektiğini bilmiyorsun. Ya da babanı da erken yaşta kaybetmiş olabilirsin. Yani belki baban çok çalıştı ya da annen hiç olmadı. E, doğru profilleri gözlemleme şansın da olmadı. Ama bak bir çevrene, mutlu aileler nasıl davranıyor? Kadın ve erkek nasıl kendini kadın gibi hissediyor? Ya da hani ilk böyle çağlar öncesi döneme baktığımızda, yazının bulunmadan önceki dönemde kim kime kadın nasıl olur ya da erkek nasıl diye, olur diye öğretmiş. Kadın Kendi e, güçlü yönlerini kullanarak ev idaresini, çoluk çocuğunun bakımını sağlamış. Feminen ve narin yapısıyla birlikte. Erkek de güçlü ve kaslı duruşuyla dışarıda avlanmış ve evine yiyecek erzak getirmiş, korumuş, kollamış. Yani biraz kadının kadın gibi davrandığı ve erkeğin erkek gibi davrandığı ilişkilerde zaten iletişim problemi de olmuyorsa eğer sıkıntı yaşanmıyor. En önemli problemlerden biri iletişim dedik ama diğer taraftan da kadın gibi kadınan, kadın gibi davranan kadın ve erkek gibi davranan erkek adam çok kalmadı. E, dolayısıyla e, biraz kadın ve erkek rollerinin değişmeye başlaması en önemli problem kaynaklarından biri olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çalışma hayatına kadının girmesiyle birlikte kadın daha da güçlendi. Kadını güçlü gören erkek bastırmaya ve ezmeye çalışan tavırlarla e, yani belinden şöyle tangoda vardır ya kadın e, erkek tarafından yönetilir böyle feminen duruşlarıyla birlikte. E, oradaki erkek kendini bastıran ve işte otur oturduğun yerde diyen erkeğe dönüştürdü. Tabii her erkek böyle değil. Kendine güvenen gerçek anlamda güçlü ve cesaretli erkek kadına her zaman gibi belinden tutarak kadın olduğunu hissettiriyor. Bir diğer sıkıntı da bu. Erkek kendini o güçlü ve başarılı kadın karşısında zayıf görünce bastırmaya ve e, başına tac etmek yerine e, maalesef ki ezmeye çalışıyor. Dolayısıyla kadın kendini değersiz hissettiği noktada da değerli hissettiği başka yerlere akıyor. E, ilişkilerde aldatmalar başlıyor. Bunu bazen kadın yapıyor, bazen erkek yapıyor. E, aldatmalar başlıyorsa zaten o ilişki bitmiştir. E, çünkü ben senden artık hiçbir şey alamıyorum. Yani vermek de istemiyorumdur. E, bu bağlamda e, boşanma terapisi diye bir terapi sistemimiz var. Çünkü kaliteli bir şekilde evlilik kurumuna saygı duyacak bir şekilde e, sonuçlandırmak, hani bitirmek de bence son derece asil bir davranış ve girişim. Özellikle çocuklar varsa. E, bir diğer husus da cinsellik. E, şimdi çocukken e, eve koşar adımlarla gitmemize neden olan şey evde bizi bekleyen sürprizler ya da başka bir yere giderken Ayşe teyzeye, Fatma teyze ya da işte amcamıza, dedemize biliriz ki orada bizi özel hissettiren ve bizim için kıymetli olan bir şey bizi bekliyor. Biz değerliyiz. Motivasyon kaynakları. Ee, evliliklerde de ilişkilerde de en önemli e, sürpriz kaynağı, motivasyon kaynağı cinselliktir. İnsanlar cinselliği genelde yok sayıyorlar. Yok sayılan bir cinsellikte zaten kadın kadın gibi davranamaz, erkek de kendini erkek gibi hissedemez. Bu bağlamda cinselliğin de çok önemli olduğunun altının çizilmesi gerektiğine inanıyorum.